Evet arkadaşlar, bugün Erkilet Kurban Pazarı'na gidiyoruz. Bakalım orada hareket bereket var mı? İnşallah herkesin durumu iyidir. Bir orayı gezeceğiz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Beğeni yapalım inşallah. Yusuf.
Pazar olsun abi.
Amin amin.
Allah herkesin işini rast etsin.
Amin. Erkilet'in tepe de güzel ha. Erkilet'in tepe bir başka ya. Evet, Erkilet hayvan pazarına geldik. Mimar Sinan kadar kalabalık değil. Gelmiş hayvanlar da. Bakalım abi, bir dolaşalım bakalım. He, alan beyaz boynuz var.
Boynuzlu. Baş daha gelmemiş ya. Büyük baş gün.
Yok yok, kimse yok daha. Selamünaleyküm. Bereketli olsun kardeşim. Pazar olsun. Maşallah maşallah.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin kardeşim.
Beni niye çekmiyorlar? Şunları çek.
<laughs> Çek çek maşallah. Bunlar hep gelin koç herhalde.
Ya hep gelin olacak değil ya, damat koçu da olacak.
<laughs>
Gelin babalar da damata alsın, öyle bir şey mi var? Her şeyi damata yüklüyorlar.
Olsun canım, damatlar alsın ya. Allah Allah.
Kız niye veriyorsun, doğru söylüyorsun.
<laughs> Nasıl fiyatlar nasıl kardeşim?
22'de 35'e kadar var.
22-35 arası. Güzel maşallah. Nasıl fiyatlar?
Vallahi değişiyor abi, 180, 190,
180-190 arası.
180 değişiyor.
Çadır numaran kaç?
Çadır numaram 12.
Çadır numarası 12 arası.
Aynen abi.
Güzel mallar da var ha maşallah.
Bunlar ne?
Şeye gittik hatta, Sancaktepe'de koyun mu bırakmışsın?
Öyle bir şeydir herhalde.
Kazma kürek almışsın herhalde.
<laughs> Pazar olsun.
Tamam tamam. Bizim asker sağ ol.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatlar güzel.
Güzel. Güzel. Hep düve mi?
He, bizim yine hep güzel.
Tamam. Kaçtan başlıyor, kaçtan gidiyor?
Sen kaçtan istersen. Adam siyah mı bu? Değil mi? Adam siyah mı?
Kuzu bak, tosundaki keyfe bak.
Şunun keyfe bak lan.
<laughs> Yemiş nasıl yatıyor maşallah.
Ne biçim yatıyor.
Oo.
Dünya umrunda değil.
Vallahi. Maşallah güzel malmış. Evet. Burada güzel mal.
Buralarda ne varmış bakalım. Burada güzel ha.
Ha, burada hepsi simental.
Simental.
Full kalite.
Full kalite arkadaşlar.
Maşallah. 100'den başlıyor 200'e kadar var orada. Çadır numaranın kaç abi? 43. 43 numara çadır. Mesela şu simental ne kadar abi mesela?
O satıldı.
Ha, o satıldı mı? Ha, iyi maşallah. Şu?
Duruyor onlar abi.
O ne kadar mesela?
Buna 180 diyorum abi.
180. Güzel mi? Arkadaşlar çadır numaran kaçtı abi?
43.
43 numara çadırda güzel mallar var. Çek.
Orada iyiymiş abi.
Maşallah baksana yemi yemiş nasıl yatıyor.
Oho.
Kalite.
Onun keyfi bende olsun.
Maşallah. Keyfe bak. Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Sağ olasın.
<laughs> Keyfine bak hele. <laughs> Maşallah maşallah. Ha. Bereketli olsun abi.
Bereketli olsun abi.
Nasıl abi, fiyatlar nasıl? Maşallah güzel kaliteli mallarmış.
Fiyatları iyi, normal, uygun.
Kaç liradan başlıyor, kaç liradan gidiyor?
250'den, 200'den, 150'den başlıyor işte.
150'den başlıyor.
Yani 150 baştan 250'ye kadar çıkıyor.
250'ye kadar var. Ama kalite.
Kalite. Bunlar iyi kalite. Şampiyonlar bunlar.
Güzel.
Bu danamız ne kadar abi mesela?
Fiyatı nasıl?
Ben 260 istiyoruz da.
260.
Yani pazarda payda var onun. Şu an 280 istiyoruz. Tonluk danamız.
En baştaki mi? Tonluk.
Evet.
280.
Durumlar nasıl abi?
Çok bir hareket yok. Fazla bir mal da gelmemiş. Yani küçük baş hele hiç yok. Bir tane var. Büyük başta biraz var. Alıcı da yok. Allah sonuna hayır.
Bundan sonra gelir ama.
Ha, bundan sonra yoğunlaşır. Bundan sonra. Bir de hafta sonu daha çok yoğun olur da.
Hmm.
Hayırlısı olsun bak.